Hepinize merhabalar, merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün keskin nişancı modu oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi uçak sahipliğine aday çıktım. Şu an cennetteyim, elimde avokado. İstanbul bura neresi Chicago? Ee, bir şey diyeceğim. Keşke beşine girseydim. Beber bir şeyler diyor, anlamadım. Böyle böyle. Almadı mı lan o silah? Yok, almış. Ya bir ben mi silah bulamadım? Adamlar silah bulu sıkıyor, ben yandım. Şu an cennetteyim, elimde avokado. Chicago. Enerji nasıl? Bu arada daha temin bir, bir maç oynamıştım. Daha teminki takım arkadaşı geldi bana. Uy M yirmi. Çanta desen nasıl? Çok tatlı değil mi? Baksanıza unicorn. Bebek unicorn. Şu an cennetteyim, elimle avokado, neresi Chicago? Hiç kimse mi atlamadı lan buraya? Bakayım havada kimse süzülüyor mu? Havada vuracaktım. Yok. Neresi Chicago? Ne oldu lan? Adamdakini bir an yemin ediyorum şey zannettim. Ya mermisi yokmuş ki fakir. Nere Chicago? Ha sonunda be mermi. Nere Chicago? Şu an cennet. Evet arkadaşlar, her zaman bu şarkıyı söyleyeceğim bundan sonra. Bakın şimdi size sihir yapacağım. Duvarın içinden geçecek yapılıyor. Nasıl bir vuruş lan?
Bence de. Nasıl vurdum? Kendime gurur duyuyorum scope açmadan. Yemin ediyorum bu videoyu her türlü atmaya çalışacağım abicim. No scope vurdum ya, şaka gibi. Bu arada size bir tane sihir göstereceğim dedim ya. Yok olmadı şimdi, bir dakika. Bakalım ne olacak şimdi. Ya hak. Gördünüz mü, içeriye görebiliyoruz. Ya hak. Bakalım içeriye vurabildik mi? Olmamış. Ama yine de vurabiliyoruz arkadaşlar. Ben denedim onu. Hmm. Nasıl vuruştu o ya? Let's go. Nereye Chicago? Şu an cennet benim avokado. Allah yanlış yere işaretledim. Neden hayır? Inga ben gitmek istiyorum. Sen izin vermiyor. O mermi. Bu arada bir şey diyeceğim, hala scope yok. on altıncı sezonunu aldım, çaktırmayın. Para yatırdım mı falan diyebilirsiniz. Hayır yatırmadım. Evet ama yatırmış gibi gözüküyor. Oy. Alayım şunu. Hı, adam varmış. Loco. Varamaz. Kuto Marco. Nasıl yemiyorsun? Ya abicim bir yürü git ya. Ne güzel vuracaktım onu. sekiz x çaldım. Loco. Loco. Varamaz. Loco. Alana abicim. sekiz x'im de var abicim. Oyunu nasıl bug'a sokabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi bak böyle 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 yapın, tamam mı? Böyle yapın. Ondan sonra böyle yapın ve oyun bug'a giriyor, gördünüz mü? Göz açık ama hareket ettiremiyorsunuz gözü. Bu arada P U B G Mobile Lite oynayanlar için söylüyorum. P U B G Mobile'de B Ş N modu oyunun olmadığı için yapamıyorsunuz. Hmm, ben de var. Lock. Tamam.
Lok. Lok. Şu aslında şuradaki dağı tutsam bayağı işe yarayabilir. Tamam. Kardeşim tamam diyorsun da gelmiyorsun hala. Bakayım geliyor. Aynen. Piu. Ee. Beş tane sis bombası ne ya? Var mı? Yok. Başka yok. Sadece bir tane sekiz x var. Nerede lan? Var. Var. Yanlışlıkla var yazacağına ver demişim. Bu arada adamlar nerede abi? Bir kim orada var? Biri var sanırım. Şurada biri var. Orada biri var sanırım. Orada biri var sanırım. Lokum aramaz. Bu bizimki ne yapsın? Loot'a çöksün abiciğim, böyle bir şey yok. Orada biri ölmüş abicim. Ya illa üç x verecek bana ya. Çok dertli unicorn. Bir de üç seviye değil mi? Aynen üç seviye de daha iyi oluyor. Burada birileri varmış. Hadi ya. Daha yeni öğreniyor. dört x var. Yalnız ilk baştaki vuruşum o değil miydi ya? Neyse ben adamları görünce devam ettireceğim arkadaşlar. Çünkü fazla oldu. Arkadaşlar birileri sıktı, o yüzden devam ettiriyorum. Gördünüz mü?
Body yedi. Hadi be. On vurdum. Biri yattı aşağı. Bir tanesi kaldı. Yok. Bir tanesinin takım arkadaşı yoktu ya. O benim öldürdüğüm takım arkadaşı yoktu bu arada. Direkt bir tane body yiyerek öldü. Bir S S aldım. Adamda M K var anasını satayım. Kaldır beni. Helal.